Melek ablama bakar mısınız? Fatma Girik yavrusunu kapmış kartal gibi geziniyor asil kadın. Geç de gülümse yerinde. Bundan 5 sene önce hatırlıyor musun? Setten çıkıp koşu koşu kınana gelmiştim.
Sen benim nikah şahidimdin, nikahıma geç kaldın.
Evet ama çekimdeydim kanka, küvet oluyordum ben. Küvetten çıkıp geldim anca. İyi gidi kızım, bir dön bakayım. Bugüne bugün görümcesin sen. Ortalık yıkan çay kaşığı.